Hadi bakayım. Çekirge geri geldi.
Seri katil.
<laughs> Zıplaya zıplaya.
Katil avcısı.
Hak ettiğini buldu. Kafa kafaya gidiyor. Bak bu çekirge. Oh be, resmini çektik sonunda. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. İkiye attık galiba. Adam yok, ölümsüz o. Biz buna devam edelim. Çekirge var.
Lider katili.
Aradan onu aldık. Güzel. Böyle devam hadi. Nerede bu ya? Kayboldu kayboldu. Bir tane çekirge var ama. Evet, gene zıplıyor.
İki kişi.
Bizimkiler aradan aldı.
Üç kişi.
Aradan bu adam güzel aldım. Hadi bakayım. Çekirge geri geldi.
Seri katil.
<laughs> Zıplaya zıplaya. Adamlar çözmüş artık Nemrut'u. Zıplayarak kaçmaya çalışıyor mermiden. Adam attık. Bırak bizimki öldürsün. Bizimki çok güzel yer tutmuş ha. Tarıyor vallahi oradakileri. <laughs> Bizim adam gözümün önünde kayarak gitti. Ya bir tanesi mermi atıyorum hiçbir şey olmuyor. Ben anlamadım ki. Şu arada bir yerde var da.
Seri katil.
Sonunda be.
Katil avcısı.
Hak ettiğini buldu. Şu arada.
İntikam.
Çok güzel.
Katil avcısı.
Bu da geldi buraya.
İki kişi.
Daldı. Bu çekirge. <laughs> Eh be, aferin, indirdi bizimki.
Üç kişi.
Çok güzel bir böyle. Hadi bakalım. Bizim takım da iyi. Oyun çok iyi gidiyor ya. Karşı takım bayağı iyi.
Kasap.
Kasa. Şu tekrar gelecek o. Gelecek.
Katil avcısı.
<laughs> Bizim adamı bekliyor.
Seri katil.
Beni görmedi.
Lider katili. Seri katil.
Adam vururken de yere indir diye. Böyle devam. Çok iyi gidiyor. Çok zevkli oyun oldu ha arkadaşlar. Küçük yerde ya. Tak kafasını gördüm ama yukarı çıktı. Aşağı indi. Geziyor orada.
İntikam.
Beni indirenmiş ya. Çok güzel aldım onu. Bacağına geldi ama düşmedi. Bu arada var. Hadi be. Zıplayarak gidiyor. Tam tutturamadım. Diğeri beni vurdu. O otuz iki otuz iki oldu ya. Kafa kafaya gidiyor. Bak bu çekirge.
Oh be, resmini çektik sonunda ya. Hadi.
İki kişi.
Ya bir görüyorum bir görmüyorum. Orada mı orada değil mi çözemedim ki.
Üç kişi.
Çok güzel yer tutmuş adamlar ya. Bu, bu adam mermi yiyor, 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 düşmüyor ki. Kaç tane atacağız? Böyle devam. Hadi bakalım. Şu arada da hadi. Açıyı kaybettim. otuz yedi otuz yedi oldu yani. Heh, bizimki indirdi. Adam bomba attı, her taraf sallandı.
İntikam.
Yanlışlıkla aradan vurdum adamı. Ah beni, bana yapıştırdılar, çok güzel. kırk iki otuz dokuz. Hadi bakalım. Ara kapanacak gibi ya. Atıyorum atıyorum tutmuyor, anlamadım ki.
İki kişi.
Ben mermiyi attım o ondan sonra indirdi yazdı. Çok küçük açıdan bir tane çaktık. Kaç tane yiyeceksin kardeşim? Kaç tane atayım ben sana ya? Öne geçtiler. Alacağım ya bu maçı. Adamın öne geçti ya, hadi. Ben bu maçı size vermem. Fahrettin varsa sıkıntı yok.
İntikam.
Hadi. Sonuncuyu da alsam.
İki keskin nişancı.
Çok güzel be.
Üç kişi.
Kazandık. Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere.